Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 20, FIFA 23 ne lan? <laughs> GTA San Andreas'e kaldığımız yerden tam gaz ışık hızına devam ediyoruz. Hadi bakalım. Gene başlayacak bizim mesai ya.
Carl, how's San Fierro?
It's fucked up. I can honestly say I wish you was here.
Great. Now you got the present for that friend of mine, right? You know, the one trying to get me and old Officer Pulaski into trouble?
Hadi bakalım. Abi şu görevi artık ben bir daha yapamazsam, çok samimi söylüyorum, çok tatsız anlara şahitlik edeceksiniz. O yüzden yapmam gerek yani.
What the hell is your problem?
Hadi bakalım. Of.
Oh my God, that shit is strong.
I'm building a plastic bubble <laughs>
Dude, get out of the way.
Yeah, that's some good shit.
Çok özür diliyorum. Hadi bakalım. Şimdi. Ay hapşırdım ya. Kolu elime alamadım bir an. Hop hop aman aman aman. Abi şu görevi gerçekten yapalım ama ya.
I'm having your ride there.
Ay ay.
W is dreaming.
Here piano for here comes the original copy of the sound called the Sidewalk Doctor Step It.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
You tell me that you're frozen like whiskey thrown in a bourbon bottle. Boy, grandma. Otherwise, you're just Christians a bamboo water, you know.
Bir sen oğlum ne oluyor? Bu arada ah oğlum bir dur bir dur ha. Önümüze gelene çarpıyoruz.
Right now, what I will tell to you, at the station, we can't need no vacation.
Oyunu oynayamıyorum yemin ediyorum. Arkadaşlar oğlum.
All we got to do is read across the station identification exclusively.
Oyun bana kafayı yedirtecek Allah'ım.
So right now you can feel my vibration.
Hı.
It's really designed for the young and old generation.
Dur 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 dur.
Was created from creation.
Tamam. Abi şimdi. Ne olur şu görevi tekte yapayım ya.
Record called Sidewalk Doctor Cuisine.
Ne olur ya. O Sasi'nin bir tane videosu var ya. Abi şu adam ne olur sussun ya. Ne olur ya.
See, 'cause I'm a graph and paper, I can drop anything that I will tell you.
Valla o kasayım şu an ya. Şu görevi yapalım abi ya. Ne olur ya.
James Bond of soul, I'm allergic to thrill.
Çok mu şey istiyorum ben arkadaş ya.
So you can play by this musical disc if you will, will.
Tamam direkt kürekle vur kafasına şunu.
Come on, fight then. Give me that.
Tamam al kıyafeti. Bu kadar da olmaz kardeşim ya. Yemin ediyorum bir video boyunca sadece bu görevi yapmaya uğraştık. Hadi bakalım.
Ah, you must be the new boy.
Ay yanlışlıkla kürekle geldim. Hadi bakalım bekliyoruz. Ay. O moduyla gerçekte burada çalışmak tuhaf hissettirir ha. Düşünsenize. Burada böyle çalışıyorsunuz. Gecenin üçünde böyle metropol bir şehirde şeycilik yapıyorsunuz. Valecilik. Hayatı ne sorgularım var ya şurada. Sonra gider bir pizza yerim. Canım da pizza çekti ha. Şöyle olsa da yesek. Ha, PlayStation sürümü güzel de oyunda çok kırılma var ya. Aha. Yok değil.
Hey now, how you doing? I just love your outfit. I love it.
Hı.
You ever had
Şimdi bekliyoruz bakalım. Şu bina da güzelmiş ha. Şunun yapısı çok ilginç.
Later, honey.
Ama San Fierro'yu çok güzel modellemiş ya. Baksana saat maat var ne bileyim.
Way I like it.
10 numara ya.
Turn me out.
Şurada bir dairen olsa ne para eder ha.
This is very bad for you.
Ha geldi. Benim de dert ettiğim şey bak.
Look after her.
Oyunun hayali şehrinde dairem olsa ne kadar para edeceğini konuşuyorum. Abi şimdi bak batırmadan gidiyoruz. Acele edeceğiz. Giderken arabayı çarp. Bir şey olmuyor zaten. Dönüşte çarpmaman lazım. Rotamız da bu şekilde. Şu an çarpabilirim. Bir sıkıntı yok. Şimdi. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi pür dikkat. Gel. Arka serbest. Devam et. Ya yemin ediyorum şu görev konuşamadım. Sırf şu görev yüzünden gideceğim, ehliyet sınavına yazılacağım ya. Ehliyet kursuna. Araba sürmeyi öğreneceğim. Ondan sonra diyeceğim ki bu araba böyle sürülür. Gerçekte böyle sürsem hiçbir şey olmaz diye. Şimdi gerçekte araba nasıl sürülür bilmediğim için bak en ufak bir çizikte gidersin. Ben sana öyle söyleyeyim. Adam gibi sür o yüzden. Kendi kendine konuşma şeklin on numara. Of. Bir dakika. Bak şuraya kadar geldim. Bas. Ulan bu ya işte bu kadar ya. Abi de park mı edeceğiz? Edelim bakalım.
Tamam. Şu an olabildiğine hızlı koşuyorum. Geldim. Ara bakalım.
Hello? This wee tip? I seen something highly suspicious you should come check out.
Police, don't move! Get out of the car with your hands in the air!
Do you know who you're fucking with here? I'll have your badge, you moron.
Shut up! You find anything back there?
Found anything? He's got half of Mexico in here. Must be 2 tons of Mary here.
Hayda.
What? But I've never seen. How could it be?
Hell of a defense you got there, buddy!
Oh. Lan ne vurdu herif ha. Tamamdır, bu görevi geçtik. Hadi biraz pizza yiyelim. Ya da pizza yemeyelim. Burger yiyelim. Bir de şu kılık kıyafeti bir değiştirelim ya. Bir gideyim bakayım. Vallahi bayağıdır kendimize bir kılık kıyafet almıyoruz. Bir kılık kıyafet alalım. Kendimize çeki düzen verelim.
Hey, hi, welcome.
Nerede buranın giyinme yeri? Lan. Ha burası. Bakalım neler var. Bu ne mesela? Kapşon çıkacak da. Ben böyle hiç sevmiyorum. Varsa git tişört giy o zaman. Şimdi bir dakika.
Any radio station can play songs about abusing drugs and women.
Sky Blue shirt nasıl olur ki?
But we've been doing it successfully for 22 years. You're listening to The Dust.
İğrenç. Ben bunu giymem. Sen git bunun yerine başka bir şey getir. Abi tişört istiyorum ya. Strip tişört ne oluyor?
Certainly did on my ex-wife.
Fena değil de.
I hope I get that promotion.
Diğer modellere de bakayım ben. Grey logo T ne mesela?
Olabilir de biraz daha kas yapması lazım. Ceket nasıl? Ben buldum. Tişört giyelim. Birazcık vücut yapalım. Cream logo nasıl mesela? Kusura bakmayın bekletiyorum da ne yapayım arkadaşlar. Bakıyorum tarzıma göre olanı alıyorum gidiyorum. Şimdi şey yapalım ya. Griyi alayım ben. Biraz vücut yaparım üstüne. Altta da şöyle güzel bir spor ayakkabı çekeceğim. Şu pantolon da ne böyle CJ'nin donundan aşağısı yok. Haki var. Haki ne ki? Sineğe de bir koyacağım şimdi şapala. Ha, alalım. Gardıropta dursun. Bir ara giyeriz belki. 150 dolar. 150 dolar eder mi o be? BG şorta bakayım. Bu çok kötü. Çok kötü. Şu rengi de çıkart. CJ'de de iyi bacak var ha. Maviye bakayım. Biraz kas yapman lazım. Bir de şu ayakkabıyı değiştirsene zahmet. Abi sadece bot var. Bot olmaz. Böyle altın bir saat ayarla.
If the police can't stop you,
Thank you, sir.
you must be on the dust.
You hear about that high-ranking prosecutor who was caught with all the weed? Jeez, man, what an asshole.
Bakayım başka.
Imagine keeping that much for your own personal stash.
Yok ya, ben hiç sevmem. Günümüzde de mesela böyle boynuna zincir takarak gezen insanlar görüyorum da hiç sevmiyorum abi. Hiç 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 hiç.
My girlfriend once said, if I leave here tomorrow, would you still remember me? I said, what's your name again, honey? It's Skinner time again.
Şey dediğin ne oluyor lan? Gözlük falan mı?
Ya yok, gerek yok. Şimdi o zaman bir şapka bakalım. Abi şöyle bir şey alabiliriz ya. Tamam bak şapka 10 numara gitti.
Always a pleasure, sir.
Aslında bu havada benim de bir şapka almam lazım ya. Çünkü cidden hava çok sıcak yani. CJ'nin tarzı fena değil. Sadece biraz vücudunu geliştirecek. Omuz yapısı iyi zaten. Hadi çıkışta da biraz burger yiyelim. Abi <clears throat> bizde eskiden şey vardı mesela. Çocukken ben alışverişe gittiğimizde falan böyle kıyafet falan çıkışta böyle yemek yiyebiliyordum. Ama ben böyle şeyler çok yemiyordum mesela. Dur mutfağa bakayım. Mutfakta maşallah var ha. Ama ben mesela çok şey yapmıyordum. Ne derler? Böyle burger murger yemiyordum. Ben burgeri falan hayatımda o kadar çok yemedim.
Which delicious meal would sir like?
Ya birazcık daha benimki şey işte hani ben daha çok döner falan yiyordum ya. Hadi bakalım.
Please enjoy your meal.
2, 3, 4, 5, 6, 7.
Munch your way to bliss, sir. Have a wonderful day.
Yeterli.
I have enjoyed serving you, sir.
Sana şişmanlık yarısına kadar geldi. Koşamayacağız şimdi. Birazcık da salona gidelim ya. Aha bak şiştik zaten. Allah kahretsin çok yedik. Ulan ya. Abi direkt salona. Lan. Bir dakika.
Violence never hurt nobody.
Yürü yürü. Ben hiçbir ara sahneyi böyle oynamam. Hatta gerekiyorsa koş yani. Koş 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 koş. Birazcık kas yap. Şey yağ yak. Ha bu yağ gerçekten çok inatçı bir şey ya. Yemin ediyorum. Almaya gelince bak yoruldu mesela. Almaya gelince şıp diye alıyorsun ama vermeye gelince aylar sürüyor belki. Baksana bak gene yoruldu. Neyse dur şu arabayı alayım ya.
Ne derler? Hani mesela gerçekte de böyle. Ya bir şey yiyorsun, bir de vücut çok şey ya, ilgi istiyor. Mesela atıyorum yiyorsun, tamam mı? Yok işte yağ oranını koruman lazım. Yemek yemeyince mesela direkt böyle işte hiç yemek yemeyince yiyorsun, bu sefer vücut yağ yakmıyor. Mesela benim bu mesela güncel bir sorun. Mesela egzersiz yapıyorum elimden geldiğince vücudum için. <clears throat> Böyle şey yapıyorum ama mesela beslenmem çok kötü olduğu için bir gelişme sağlayamıyorum. Beslenme bu işin çok büyük bir kısmı. Beslenme, dinlenme. Antrenman çok ufak yani. Hadi bakayım. Cobra Martial Arts. Karate Marate. Dur bakayım.
So, you wish to become a warrior? The warrior's path will bring you back.
Ya he hocam ya. Benim benchlik işim var şu an. Bir ağır basmam lazım. Ben bunu nasıl yapıyordum ha? Ya şöyleydi değil mi? Hadi bakayım Carl bas. Oğlum iyi kaldırıyor lan o kiloyla. Şu an iyi gidiyoruz. Sadece birazcık yağ yakmaya ihtiyacım var. Keşke gerçekte de spor yapmak bu kadar kolay olsa. Ya aslında şu an günümüzde mesela imkan olarak spor gerçekten çok kolay bir şey aslında. Yani en kötü gidersin bir çift dumbbell alırsın. Atıyorum bir de işte egzersiz, hani illa ben şey demiyorum kalkın işte spor salonuna yazılın falan demiyorum. Üyeliklerin fiyatları birazcık fazla bu aralar. Gerçi yazın, şu an yazın diye ucuz ama normalde birazcık fazla olabilir. Ama mesela atıyorum bir dumbbell alırsın ya da ne bileyim sabah bir yürüyüşe gidersin ya da hiçbir şey yapmana gerek yok. Vaktim yok. Sabah kalkarsın mesela gidersin işe azıcık yürüyerek gidersin. Misal. Tabii gittiğin yolun güvenli olması da <laughs> önemli de sonra sıkıntı çıkmasın da. Mesela atıyorum sabah hafif şey yaparsın. Ya da atıyorum daha düzgün yersin. Misal. Azıcık egzersiz yaparsın. Dumbbell mumble kaldırırsın. İndirirsin, bir şeyler yaparsın. Hani takılırsın yani. Ulan CJ ne yarım saatte kalktım be. Kası bayağı arttırdık da. Yok arkadaşlar ben bu CJ'yi kas yapacağım. Adam etmeden şu an oynamam da. Kafayı koydum aga. CJ adam olacak. Kolları bir göster. Fena değil de CJ sen gene bir böyle olmaz bu iş. Hemen sokağın başında ev var. Oğlum ne fırtına çarptı be.
Ulan sabahtan beri var ya sinek geliyor, üflüyorum üflüyorum gitmiyor. Şimdi dur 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 dur. Çok kayıyor, çok kayıyor. Aha, aha düştük. Şuradan evi alayım da ben. Benim anlamadım bu evin daire kapısı niye burada, diğer bütün evlerin şeyde. Ne yaptınız? Kaçak mı yaptınız buraya? Zaten ben gidene kadar günün limiti dolar. Gelin birazcık daha idman atalım. Ama spor yapmak gerçekten basit bir şey bu arada ya. O kadar da zor değil, takılmayın yani. Hani böyle ama şöyle söyleyeyim, ileri düzey bir şey istiyorsanız, mesela bir Ronaldo fiziği istiyorsanız onun için harbi birazcık para, zaman ve vakit ayırmanız lazım. Ya benim dediğim vücudun en azından aktif olması, anladınız mı? Benim mesela şu an ben aktif olarak yapıyorum. Kondisyonum falan iyi ama yağlıyım yani. Çünkü düzgün beslenmiyorum. Bir de işten güçten vakit olmuyor. İşte dışarıda yediğimiz yemeklerde sıkıntı falan filan derken öyle yani. Hadi bakayım CJ bas. Bas bas bas. Olmaz, bas lan. Şu an CJ bayağı gelişti. İyi de basıyoruz ha. 23 tekrar. Şu ağırlıkta 25 tekrar kaldırmaya kalksam direkt ölürüm ben bu arada. Haydi. Oğlum daha gitmiyor. Hadi bakayım. <laughs> Oğlum ağırlığın altında kaldı şimdi. Hadi.
Devam. Biraz daha. Bir iki bölüm C J'ye vakit ayıracağız arkadaşlar. Yapılacak bir şey yok. Yani durum bu şekilde. Görüyorsunuz. Parmaklarıma kramp girdi. Uf. Lan canım ne sis çekti şu an var ya. Uf, anlatamam. Bilgisayarı da yükledim aslında da Fernando'nun kariyerinden devam. Fernando'nun kariyerinden devam edemiyoruz.
That car is hot.
Bizim gene bir şey yapmamız lazım bu arada. Oyunu kaydedeceğiz. Geri geleceğiz. İdman atacağız. Sonra kilo vereceğiz biraz. Hadi bakalım. Tabi bu da bir sonraki videonun konusu da. Konusu diyorum. Bir sonraki videonun olayı da. Şimdilik oyunu kaydedeceğiz. Tuesday. Wednesday'e geçmişiz. De gerçi o zaten şeydi. Bir iki kere kaydedeceğiz oyunu. Ay dur. Tamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.